Karadeniz havası estireceğiz. Kendimi şimdiden daha enerjik hissetmeye başladım hocam.
Karadeniz öyle zor bir doğası vardır ki aşağı çık yukarı enerji ister.
<laughs> Allah cezanı verecek senin. Aşağı çık ne lan? Bugün kemençeli türkülerin olduğu bu Karadeniz bölgesi türkülerinin olduğu içerik oldu. Oldu da oldu. Ne bu ya haberi oldu oldu.
Şimdi sıradaki türkümüz hangisidir? Da. Bakayım onu ba.
<laughs> Bakayım o ba. Ne bu ya?
Bakayım.
De bakayım lan. De bakayım onu bana.
De bakayım.
Durmadım.
Aha.
Televizyonda söyle.
Diyoruz. Ay, şimdi sanatçımızdan Kaptan türküsünü dinleyelim. Müdür bey, yıllarca bu çocukların parasını aldınız.
Ha.
Onlar hepsi benim öz oğlum, evlatlarım. Anladınız mı müdür bey? Okutacaksınız. Mecbursunuz. Mecbursunuz.
Hocam kendine gel. Prompter'dan başka sorunun yanıtını okuyorsun galiba.
Yok yahu, soru beni baydı. Vites attırdım. <clears throat> Sen de prompterımızı varmış gibi hava atma.
Prompter bile diyemiyoruz hocam ya. Değil mi?
Evet.
Bu sizin kuramınız değil mi hocam?
Hayır. Bu bilgi biliminin yani epistemolojinin kuramıdır.
<laughs> Epistemoloji.